Gitmek için geldik bu aleme başlıklı şiirim. Gidenler gelip görüp sonra gittiler. Gitmek için onlar aslında geldiler. Gelip de yaşayıp gördükleri nelerdir? Sadece yaşadıkları anda olup bitendir. Bir deneyimdir aslında o ruha verilen. Dünyaya gidince eski geçmişi silinen. Gelip de gör burası dünya alemi denilen. Doğup, büyüyüp sonra yaşlanınca giden. İhtiyarlığa gelince ömür süresi biten. Kimi ruhlara ise kısa mühlet verilen. Aldatıcı çok uzun bir zaman gibi gelen, aslında anda gizli biz ruhlara verilen. Tüm ruhlar yaratıldı döner tavaf halinde. Mevla'ya aşıktır ateş böceği misalinde. Meğer benzer dünyadaki Kabe timsaline. Döndükçe hay döner sonsuzluklar içinde. Yüce Mevla Teala sonsuz kez yaratımda. El Halik sema dönen o bedensiz olanlara. Bir fırsat verdi biz şanslı olan bazı ruhlara. Bedenlenip gönderildik işte buraya, bu arza. Arza yeryüzüne geldik, işte burası dünya. Geçici bir konaktır sadece kayıtlı o kitaba. Tüm ömür sermayen yazar levh-i mahfuzda. Kaçış yoktur ki imtihanın sadece bu arzda. Verilen bu ömür mühleti uzun bir zaman mı? Gençken insan anlamaz geçen bu zamanı. Bir de bakmışsın ki bitmiş imtihan zamanı. Doğruları yazalım bitmeden hayat imtihanı. İbrahim Güler.